Annem dedi ki yanına sadece ihtiyacın olanları al. Ama benim ona ihtiyacım var ve yanıma alamadım. Çünkü o şu anda en çok ihtiyaç duyduğumuz yerde, cennette. Cennet, dedem anlattı, çok güzel bir yermiş. İnsan orada hiçbir şeye ihtiyaç duymuyormuş. Aslında biz insanların görevi de buymuş. Dünyayı cennet yapmak. Aslında kafam çok karışık. Acaba insanlar dünyayı cennet yapmak için neden savaş uçakları kullanıyor? Dün akşam bahçemizde dedem oraya cennet bahçesi derdi. Küçük cennet. Her renkten çiçekler, yaşlı ama elmaları çok lezzetli olan bir elma ağacı, hatta küçük bir havuzumuz bile vardı. Her akşam bahçede otururduk ve annem masal anlatırdı. En sevdiğim masal kahramanı Mavi Yunus, yardımsever, cesur bir Yunus. Anneme her seferinde bu masalı anlatmasını isterdim. Beni asla kırmazdı. Defalarca anlatırdı. O anlatınca gökyüzünü bir okyanusa benzetirdim. Rüyamda Mavi Yunus gökyüzünde dolaşıyor, yıldızları toplayıp bana getiriyordu. Ne kadar çok yıldızım olursa o kadar hızlı büyüyecektim. Mavi Yunus'un getirdiği yıldızları yaşlı elma ağacımızın dallarına asardım. Burada daha parlak duruyorlar ve oldukça mutluydular. Hem bahçemiz bütün yıldızlara yetecek kadar büyüktü. Dün akşam yıldızları seyredip Mavi Yunus'u beklerken bahçemize bomba düştü. Annem cennet bahçesinde yaşlı elma ağacı ile yan yana uyuyor.